Arkadaşlar, size kötü bir haberim var. Bugün Roblox yasaklandı. Evet. Bir saat önce Roblox yasaklandı. Ben e, bu videonun short halini atacaktım ama atamadım. Normalde atacaktım ama Roblox mecburen yasaklandı. Sonsuza kadar yasaklanacak mı belli değil ama e, yani bazı kişiler, yani hatta öyle bir şey ki niye kapattıklarını anlamıyorum. Yani bütün uygulamaları kapatsınlar. Yani ve ayrıca Roblox'a şu anda kimse giremiyor. Roblox YouTuber'ları bile artık izleyemeyeceksiniz muhtemelen. Çünkü yeni video atamayacaklar bir süre sonra ve siz sıkılacaksınız. Roblox izleyenler için diyorum bunu. Ee, ama bence yasaklanmalı mıydı? Roblox'un hiçbir suçu yoktu. Bence yasaklanmamalıydı. Yani onları şu anda öyle sövdüm ki ben kendi onları on dakika önce öyle bir sövdüm ki yani e, şu an söylemeyeceğim ama neyse. Onları sövmek için herhalde yorumlara onları söverseniz sevinirim. Gerçekten onu, onları sövmek istiyorum ben şu an. Yanımda olsalar onları söverdim. Neyse arkadaşlar, size haber vermek için söylemiştim. Hadi bay.